Farkında olmadan hayatımızı kontrol eden, hayatımızı yöneten kayıtların kaynağını birlikte bir bakalım. Kendi içine bakmaya başladığında Allah öyle mükemmel bir beden, öyle mükemmel bir beyin, öyle mükemmel bir kalp yaratmış ki ama vaktin gelmesi mekanın, yani bu bedenin ona hazır olmasıyla mümkün arkadaşlar. Yaptıklarım ve yaptıklarım karşısında beklediklerim var. Ama hayata bir bakıyorum, beklentilerimin hiçbiri gerçekleşmiyor. Kalp aracılığıyla bedendeki e, hücrelere öyle bir yayılıyor, öyle bir frekans ve titreşimle bizi donatıyor ki biz o istediğimiz şeyle uyumlanıp ya onu elde ediyoruz ya da tamamıyla uyumsuz bir şekilde ondan e, bir hayli uzaklaşıyoruz. Bu dünyada bilincimizle bu hayatı yaşarken e, farkında olmadan hayatımızı kontrol eden, hayatımızı yöneten e, kayıtların kaynağını birlikte bir bakalım. E, bu kayıtlar nereden geliyor? Şimdi bu kayıtların biri hep bahsettiğimiz nefsi zanlar, değil mi? Nefsin bir takım zanları. Bu, bu zanların nasıl oluştuğunu derslerde uzun uzun anlatıyoruz arkadaşlar. Burada şimdi çok vakit alır. Ancak daha kısa yoldan anlayacağımız bir şey var. Bir de hücresel hafıza ve hatıralar, yaşamsal kalıplar var. Bizler bugünkü halimizle, bugünkü yetkinlik ve yetilerimizle hayatta bir takım gerçekliklere kavuşmak, onları elde etmek üzere, değil mi? Kendimizi bekliyoruz. Beklentimiz o yönde. İşte daha iyi bir hayat yaşamak için ya da daha mutlu, daha huzurlu olmak, daha bolluk ve bereket içerisinde olmak için, hayatımızı işte maddi planda iyi surette ilerletmek için kimimiz eğitimler aldı, işte gitti, üniversitelere gitti, yüksek lisanslar yaptı. Kimimiz işte bir sanat okuluna gitti, kimimiz küçük yaşta bir çırak olarak birine verildi. Ee, ki hani onun da yetenekleri o surette artsın diye. Bizler biliyoruz ki üniversite mezunu olmakla her alanda ya da hani yetinen, yetenekli yetkin olma diye bir şey yok yani. Çoğumuz günümüzde e, mezun olduğu alanlarda bile çalışmıyor. E, işte bakın, demek ki bu bir gerçeklik değil yani. Ben şu mezuniyeti aldığımda bu işi yapacağım değil. Şimdi biz e, günlük hayatımızda bakıyoruz. İşte çabamızı, gayretimizi gösteriyoruz. Bize diyorlar ki bak şu eğitim alırsan daha iyi olursun. İşte daha iyi bir mühendis olursun. İşte ya da işte daha iyi bir pazarlamacı olursun.
İşte şuraya git, buraya git, bu okulda oku, şu hocaya git falan gibi ya da işte bir takım yaşadığımız negatif problemler karşısında o problemin derdini e, derman olma noktasına gittiğimiz vesileler var değil mi? Bazen doktorlar, bazen hocalar, bazen akıl danıştığımız bizim için kıymetli kişiler. Bunlara gidiyoruz ama bir türlü e, hayatımız e, kendi içinde bulunduğumuz gerçeklikle yansımalar aynı değil. E, çalışkanım, gerekli adımları atıyorum maddi ve manevi planda ama istediğimi elde edemiyorum. Şimdi burada bir gariplik var. Ee, işte biz buradaki gariplik olduğu durumlarda zaten diyoruz ki evet o zaman dön, seni yöneten enerjiye bak. Bizim yaptığımız hata ne? O anda bakın hata demeyeceğim, eksiklik olarak anlatalım bunu. O anda içinde bulunduğum durumda diyorum ki hep şunun yüzünden, bakın bu mani oldu bana diyorum. Evet, görüntü sebepler dairesinde bir işe girmenize mani olmuş biri var olabilir. Ee, ya da sizin bir alandaki itibarınızı sarsan başka biri olabilir. Ya da o parayı tam kazandınız, çok güzel elde ettiniz, dolandırıldınız bir şekilde, değil mi? Hani bir sebepler dairesinde elde ettiğiniz ya da elde e, şey kaybettiniz ya da elde etmekte zorlandınız. Evet işte biz diyoruz ki e, tamam sebepler dairesinde bundan ötürü, bundan ötürü. Okey. Ama peki onları hayatımızdan dışlıyoruz, değil mi? Biz bugünkü bilinçli aklımızda o kişilerden, o durumlardan uzaklaşıyoruz. Ve ya da yaptığımız hatayı telafi edecek ya da kendi eksikliğimizi giderecek yeni bir eğitim alıyoruz. Yeni bir alana geçiş yapıyoruz. Tekrar gayret gösteriyoruz, yine olmuyor. İşte arkadaşlar burada diyoruz ki aslında sen belli ki bilinçli halinle istediğin bu gerçekliği bilinç dışı alanda, hücresel hafıza ve hatıralarında, yaşamsal kalıplara dair hücresel hafıza ve hatıralarında kayıtlı olan kodlar seni yönetiyor ve seni engelliyor. O gördüğün, hayatından çıkarttığın adam ya da kadın e, ya da o önüne gelen işte bir ton prosedür aslında e, senin bilinç dışı alanda e, yönetip kendine çektiğin enerjiler. Bunu fark et. Şimdi bak bunu fark ettim diyor kişi. E ne olacak peki, nasıl çözümleyeceğiz diyor. Diyorum ki bak bunu gerçekten fark edip gerçekten yaşadığım problemin çözümünü sadece dışarıda aramayıp E, kendi içine bakmaya başladığında Allah öyle mükemmel bir beden, öyle mükemmel bir beyin, öyle mükemmel bir kalp yaratmış ki beyin hemen muhteşem bir hani bilim insanı, bilim adamı gibi buluyor kaynağı. E, gerekli nöronları tekrar aktif ediyor. E, ve ondan sonra senin enerji olarak bedenini istediğin şeyle uyumlu hale getiriyor. Şimdi biz burada spiritüel öğretilerden, metafizik öğretilerden bahsediyoruz. Burada metafizik ve spiritüel öğretilerle yapılan bütün çözümlemeler bedensel surette bir enerji açığa çıkartıyor. O enerji sizin düşük olan, istediğiniz şeyle uyumlu olmanızı engelleyen e, frekansınızı ve titreşimi yükseltiyor. Bu sefer istekleriniz ve arzularınız belki de siz bir daha adım atmadan tam vazgeçmişken karşınıza gelmeye başlıyor. E, şimdi bir e, ablamın e, arkadaşı vardı, komşusu daha doğrusu, ondan bahsetti. Çocukları olmuyormuş. on dört yılda e, on kere mi ne tüp bebek yaptırmışlar. Çocukları olmamış. E, kişinin eşi de doktormuş. Hani gerekli, en iyi e, ne diyelim şartlar halinde bunu yapmışlar ama olmamış. Artık hani beden de bir süre sonra deforme oluyor ya, sıkıntı çekiyor. Bırakmışlar on dört yıl sonrasında. on beşinci yıl Allah onlara bir kız evlat bahşetmiş. Gayet normal yollarla. Şimdi e, eminim sizler de birçok deneyim yaşamışsınızdır. Bir şeylerden vazgeçtiğinizde ya da bıraktığınızda olmuştur o. Ya vakti gelmiştir, zaman şu anda uygundur. Ama vaktin gelmesi mekanın, yani bu bedenin ona hazır olmasıyla mümkün arkadaşlar. Beden yaydığı frekans ve titreşimlerle e, bilinçli zihnin istediği şeyle uyumluysa istekleri anında gerçekleşiyor. E, ki bahsetmişimdir ya, isteklerin anında gerçekleşmesi de aslında korkutucu bir şey. Bazen bir şeyleri istersiniz, olmadığı için sonra şükredersiniz. O yüzden e, ki bu maddi dünya zamana tabi olduğu için e, bir şekilde hayatınızda bir şeylerin var olmasına sebebiyet veriyor. Bakın, bazen bazı arkadaşlar diyor ya işte, işte ilimi, bilimi birbiriyle e, örtüştürerek anlatmanız çok güzel diyor. Ayıramazsınız arkadaşlar. Ancak şunu dile getiririm bir bilim insanı olarak. Ee, bazen kendime bilim insanı derken çekiniyorum çünkü hani artık öyle çok yoğun laborat işte istatistik analizler yapmıyorum. Ekonomi alanında yapmıyorum ama insan üzerine yapmaya devam ediyorum. Özellikle de günlük planda kişinin enerji kişileri yaptığım enerji okumalarında kişilerin birbirlerine olan farkını görüyorum. Aynı problemle gelmişler. Kağıdı elime veriyor Saadet Hanım. Ee, İşte biri diyor ki bolluk bereket, biri diyor ki kilo. Bir bakıyorsun diğerine de bolluk bereket, diğerinde de kilo. Diyor diyor ki işte depresyon, diğeri işte ne diyelim işte eşimle yaşadığımız problemler falan. Biri işte annesiyle yaşadığı problemler, biri patronuyla yaşadığı problemler. Ama böyle insanız ya, dertlerimiz çok ortak. Ancak bir bakıyorsun çok başka bir kaynaktan beslenmiş bu yaşadığı süreç onun hayatına girmiş. İşte başka bir kaynak onu aşağı çekmiş ve şu anda hayatının sabote edilmesine sebebiyet veren eş problemi, iş problemi, anlaşılmama problemleri yaşıyor. Aslında bakın e, maddi unsurlara baktığımızda artık enerji, frekans ve titreşimleri inkar edemiyoruz. Böyle bir gerçeklik var. Ne zaman insanın e, enerjisi olarak frekansı ve titreşimi düşüyor dersek, e, yaşadığı olaylar ve hadiseler karşısında, karşılaştığı kişiler ve durumlar karşısında düşüyor. Bazen biriyle negatif alan yayan, negatif enerji yayan biriyle bir araya geldiğinizde bile modunuz düşer ya, e, o zamanlarda bile düşüyor ama o kişiden uzaklaşın. E, bir şöyle bir yalnız başınıza yürüyün, tekrar dengelenirsiniz bakın. Ya da bazen e, tam tersi, enerjisi çok yüksek kimselerle bir araya gelirsiniz, anında uyumlanırsınız. Siz de bir anda enerjik hissedersiniz. Oley, süper, yapacağım, edeceğim dersiniz. Özgüveniniz gelir, tazelenirsiniz. Ama o ortamdan çıkın, ayrılın, o enerjiyle bağınız kesilsin. Yine kendi enerjinizle bir arada kalın. Yine tekrar o karamsarlık, o kötümserlik, bilinç dışı alanda farkında olmadan sizi etkileyen özgüvensizlik ne yapar sizi? Ee, negatif bir alana çeker. Yani hani bilimle ilim ya da insanı ayıramayız. E, bakın özellikle bugün bilim gelişiyor ancak ben hep şunu söylüyorum. İnsanlık tarihi ve yaratılış, ezelden gelen bir yaratılış e, varken, insan ezeli boyutta ve ebedi boyutta bu hayatta varken, şurada üç yüz yıllık, beş yüz yıllık bilimin ağzına bakıp bir takım hakikatleri göz ardı etmek bence birazcık saflık olur. Bilim gelişiyor ancak hala geride, insanlığın gerisinde. Günümüz bilimi, değil mi? Bugünkü bilim kendi e, e, laboratuvar ortamında, kendi gözlemleriyle e, tespit ettiği şeyleri doğru kabul ediyor. Onun dışındaki her şey yok diyor. Bakın böyle bir reddiye var yani. Ve bilim insanları da ikiye ayrılıyor. Biri şu anda var olan, bilim tarafından tespit edilmemiş gerçeklikleri reddetmeye devam ederek, onları bir takım kişiler kendi deneyim ve tecrübeleriyle ortaya koyduğu halde hayır canım öyle bir şey olmaz, saçma falan diyen bir kısım bilim insanı var.
Bir kısım bilim insanı da zaten bilim böyle ilerler. Evet biz bunu reddediyorduk ama ha böyle deneyim ve tecrübeler mi var der. Bakın deneyleme, siz bir olayı mesela biz ekonomide istatistik, ekonometrik programları kullanır, istatistik yaparız. Ee, laboratuvar ortamlarında işte biyoloji, kimya, bunlar laboratuvar ortamlarında deneyler yaparlar. Ee, işte onun dışında iklim bilimciler gözlem yapar, yine deneyleme yapar. Yani her bilimin kendi alanınca bir şeyi ortaya koyma noktasında e, elinde bir takım unsurlar var. E, bazı mesela sosyal bilimler genellikle e, bu işi işte bazıları en azından e, anket anket yaparak bile bir takım toplumsal gerçeklikleri ortaya koyabiliyorlar. Ancak o topluma ait bir toplumsal gerçekliği ortaya koyabilir anket. Ya da işte bizim ekonomide yaptığımız bir ekonomi teoreminin gerçekliliği bir toplum için gerçekliyken aynı anda eş zamanlı olarak yaşayan başka bir toplumda geçerli olmadığını görüyorsun. Yani e, bu noktada e, ben bu bilim insanı dediğiniz tarafın şu kısmındayım. Duyduğum her şeyi dikkate alırım. Gördüğüm her şeyi dikkate alırım. Ee, özellikle de mesela biz öğrenciyken ben iktisatta, hani yüksek lisansta doktor öğrenciliğimde de şimdi birçok ekonomi teoremi var. Ee, hoca hangisini anlatsa bana doğru geliyor, mantıklı geliyor. Ee, dedim ki ya hocam ne anlatsanız bence doğru ve mantıklı ve bence o uygulanmalı mesela, onu görüyorum. Ee, çünkü çok akla mantığa uygun gerçeklikler, hani işte bir takım ekonomik ya da maliye politikaları e, ya da toplumun düzeniyle alakalı bir takım ortaya konulan argümanlar doğru diyorsun. Ama bir bakıyorsun her doğru, her toplumda, e, her akla mantığa uygun şey e, her bireyde aynı sonucu vermiyor. İşte hakikat bu aslında. Bir e, ortak, bir ortaya konulan gerçekliğin başka bir bireyde, başka bir toplumda açığa çıkmaması, ortaya konmaması. Bu daha çok sosyal bilimlerde gerçekleşiyor. Ancak insanı ele alan, değil mi? İşte psikoloji, sosyoloji, bunlar da işte ekonomi, bunlar da insanı ele alan. Nitekim ekonomik olgular da biz kişinin, toplumların geçmiş genetik yapılarını da dikkate alırız bazen. E, toplumsal fenomenlerini dikkate alırız. E, o yüzden insanla birebir ilişkilidir zaten ekonomiler. E, bunun dışında ama işte laboratuvar ortamında elde, elde edilmiş bir takım hakikatler var.
Ee, evet, bugün özellikle beyin frekanslarını ölçen, beyinle ilgilenen nörobilim. Çok şükür birçok veriyi artık bize veriyor. Diyor ki bu insan bedeninde e, doğduğunda insan birçok hücreyle, birçok nöronla bu dünyaya geliyor arkadaşlar. Milyarlarca nöronla e, bu dünyaya geliyoruz. Nöronların karşılığındaki ismi ne? İşte bilgi, değil mi? Herhangi bir konuda bir bilgi sahibi olmak, yetenek sahibidir de diyebiliriz. Kişi diyor doğduğu aileye, bulunduğu toplum düzenine karşı e, bazı nöronları aktifleştirir, diğerlerini kullanmaz, pasifleşir ve onlar zamanla pasifleştikleri için kişinin hayatında etkin olmazlar. İşte biz bazen o eleştirdiğimiz annemizi, babamızı ya da eleştirmesek, çok da sevsek, ancak aramızda bir nesil farkı var. Onların yetiştirdiği, onların enerjileriyle büyüdüğümüz evlerde aslında farkında olmadan neyi yaşıyoruz? Onlara benzer, onların e, aktif olan nöronlarına benzer nöronlar bize de aktifleşiyor. Özellikle altı yedi yaşa kadar çocuk e, bilinciyle bir şeyleri muhakeme edemediği için ve doğru kabul ettiği için gördüğünü, doğduğu aile, içinde yetiştiği bulunduğu toplumun e, hafızaları, hatıraları, kolektif kayıtları bedende aynı nöronlar aktif oluyor arkadaşlar. Ve yine e, onlarda yine var olmayan, onların kullanmadığı diğer nöronlar da pasifize oluyor. O zaman biz bu dünyaya milyarlarca nöronla gelsek de, ki biz bunun karşılığında saf bilgi diyoruz. Allah'ın saf bilgi boyutunda e, ruha öğrettiği ilim, sonsuz ilimden bahsediyoruz. Böyle bir gerçeklik. Ancak bizler e, bulunduğumuz, yaşadığımız toplum ve aileye göre e, kısıtlı bir nöronla bu hayatı yaşıyoruz. Bakın sonra ilkokul, ortaokul, lise, üniversitede o kullanmadığımız başka nöronlar aktifleşiyor. Değil mi? Mesela matematik öğreniyoruz, fizik, kimya, biyoloji öğreniyoruz. Ve böylelikle e, bunlara dair yeni nöronlar aktif oluyor. Ama insan olmaya dair nöronlar nedir? İşte yerim, içerim, uyar, uyurum, uyanırım, evlenirim, çocuk sahibi olurum. İşte bir e, eğitim alırım, kariyer sahibi olurum, ev sahibi olurum, bark sahibi olurum. Bundan ibaretmiş gibi bir hayat yaşıyoruz. Deli gibi kariyer yapma peşindeyiz. Deli gibi evlenme peşindeyiz. Belki senin ruhsal hayat amacında evlilik diye bir gerçeklik yok. Ancak yaşamsal kalıplar dediğimiz, ben kadınım, o zaman eşittir anne olmalıyım, eşittir tabii ki evlenmeliyim. Şimdi Eğer bunlar hakikat ve gerçeklik olsaydı insana dair, Allah Kur'an'da evlenmeyi de anne olmayı da farz kılardı. Değil mi? Yani bizim bugün e, toplum baskısı ya da toplum baskılamasa bile bizim bilinç dışı alandaki kendimize uyguladığımız baskıyla, evet ya otuz iki yaşıma geldim, artık evlenmem lazım, evde mi kaldım ne? Şimdi şunlar bana bu gözlerle bakıyorlar. Aa işte evlendim, şu kadar yıllık evliyim, hala çocuğum yok. Aa herkes üniversite okurken ben okumadım. Görüyor musun, gerideyim. Kim dedi geride olduğunu? Kolektifte kayıtlı olan şey senin e, o yaşa geldiğinde üniversite bitirmen gerektiğini, bir e, işte meslek sahibi olman gerektiğini dayatıyor. Bakın kimse bunu artık dile getirmiyor. Ancak hücresel hafıza hatıralarımızda, aktifleşen nöronlarımızda bunlar öyle baskın ki biz e, buna bilincimizle farkında olmasak da bu enerjiyle yönetiliyoruz. E, mesela bakın ben özellikle mesela feminist hareketlerde şunu görüyorum. İşte kadınız, özgürüz, şu kadar değerliyiz, bu kadar kıymetliyiz diye bas bas bağıranlar. Ee, ki benim de öyle bir damarım bayağı kabarıktı geçmişte. Ee, aslında bilinç dışı alanda kendimde şunu gördüm. Kadınlığı reddeden, kadın olduğum için sırf e, kadınlığı niye reddediyorum? Şimdi arkadaşlar insanı farkında olmadan yöneten bir dedik nefsi zanlar var. Bir ruhtaki bilgelik var. Bir bedensel hafıza ve hatıralar var. Bütün bunları insanın yaşamına yansıtan bir de kalp var. Şimdi bakın, e, insan dediğimiz bedeni itibariyle var olan, buna insan diyelim. İnsanın görüntüdeki bedeninin içinde öyle bir kalp var ki, çizelim onu. Ben hep dairesel suret kullanırım. Biz artık bilimsel olarak neyi biliyoruz? Kalpte öyle nöronlar var ki beyinden bağımsız çalıştıkları gibi beyni de yönetiyorlar. Hayatımızda var olan bir gerçeklik sadece beynin aktif ettiği e, hormonlar e, ya da işte bağlantı kurduğu nöronların dışında kalbin de e, saldığı enerjiler doğrultusunda gerçekleşiyor. Yani ben bugünkü gerçekliğimi yaşarken bilincimle ortaya koyduğum ilim ve amel dışında kalbimde hiç haberim olmayan bir takım enerjiler tarafından bu hayatı yönetiyorum. Ama hiç haberim yok bakın. Şimdi kalbin içinde ne var?
Nefis ve ruh. Allah varlığı ve insanı ruh olarak yaratıyor. Sonra bu ruha bilgelik veriyor. O bahsettiğimiz bedensel planda ki bakın burası aslında beden, insan bedeni. E, ruha diyor Allah öyle bir ilim verdi ki kişi e, Rabbin yarattığı bütün e, eşya ve hadiseler e, hakkında bilgi sahibidir. Bakın keşif ehli dediğimiz birçok şeyi keşfeden, e, hem inançlarla felsefi noktada düşünürler ya da işte doğa bilimlerinde ortaya koyan kişiler aslında ruhsal bilgelikle temasa geçmiş kişilerdir. Şimdi ruhtaki bilgelik var. Allah ilk onu yaratıyor. İlmini tecelli ettiriyor. Sonra bu ruhun sahip olduğu bilgiyi kullanması için, e, buradaki iradeyi kullanması için nefis yaratıyor. Nefsin en büyük istidadı ruhtaki bilgeyi almak. Nefis almayı bilir. Hem almayı hem vermeyi bilir ama ruh sadece vericidir bakın. Verme odaklı yaşayan kişilerde aslında bu hani ruhsal bilgelikle temasa geçme çabası vardır ya da ruhsal bilgelikle temasa geçmiştir. Ruhta saf bilgi var. Aleme dair, her şeye dair, atomun hakikati, güneşin hakikati, güneşin yarın ne olacağı, üç yüz yıl sonra ne yaşandığı, bir milyon yıl önce ne yaşandığı. Senin bugün sahip olduğun organlarına dair kitaplarda okumadığın halde sahip olduğun bilgi, her şey burada var mı? Var. Ee, nefis ne yapıyor? Nefis hareket etmeyi sağlıyor. Uzun uzun anlatmayacağım burada. Kalp de bakın ruhla ne, kalp arasında nefis var. Nefis ne kadar kendi zan ediniyorsa, ki nefsi nasıl zannettiğini anlatacağız. Çünkü ne dedik? Ruhta birçok bilgi var. Yaşanmışlıklara dair bilgi de var. Yani sadece benim edindiğim, yaşadığım deneyimler değil. Başkalarına ait deneyimler, hafızalar, hatıralar. Bütün bilgi var. Nefis bunların hepsini alıp topluyor. Sonra kalp aracılığıyla bedene, beden dediğim işte Emine, Ayşe, işte Hasan, Hüseyin, kimsem ben artık. Hayatımı buradaki şu kalpten yayılan enerji yönetiyor. Ben bilincimle daha işte zengin olmak üzere yatırımlar yaparken kaybediyorum. Daha sağlıklı olmak üzere bir takım tedavilerde bulunurken e, sağlığım düzelmiyor ya da daha kötü bir hale alıyorum. E, ama ben bedenimle yaptım, biliyordum da bir şeyleri. Bunu yapmam gerekiyor, şunu yapmam gerekiyor. Ama Ya da insanlara karşı anlayışlıyım, hoşgörülüyüm, son derece vericiyim. Bekliyorum ki onlar da bana karşı öyle olsunlar. Bir bakıyorum, itiliyorum, kakılıyorum, göz ardı ediliyorum. Şimdi yaptıklarım ve yaptıklarım karşısında beklediklerim var. Ama hayata bir bakıyorum, beklentilerimin hiçbiri gerçekleşmiyor. Hayal kırıklığı yaşıyorum. İşte arkadaşlar, kişinin kendini bilmesi, e, biz hani kalp okumaları diyoruz, ruhsal okumalar diyoruz. Bu nefis aracılığıyla, e, nefisten kalp aracılığıyla bedene yayılan enerji. Bu nasıl bir enerji? Sadece etrafınızdaki insanları yönetmiyor bu enerji. Bütün e, etraftaki hücreleri yöneten bir enerji bu. Yani şöyle diyeceğim. Bakın şu bir gerçeklik. En azından buna e, inananlar var. Ancak bu bilimsel olarak da bir şekilde dile getiriliyor. Bu dünyada her birimiz kendinden başka hiç kimseyi bilmiyor aslında. Karşısında gelen herkes e, iyi ya da kötü kişinin e, hal ve hareketlerini, kişinin nefsini ve ruhunu yansıtıyor. Sizi birileri sabote ediyor gibi gözükse de aslında siz sabote edilmeniz, o konuyu yapmanızın engellenmesi noktasında enerji taşıyorsunuzdur. Çok basit bir örnek veririz ya hep. Aslında zengin olmak ister herkes, değil mi? Olmak istemeyen yok herhalde. Ee, ama bir şekilde olamaz. Neden? Ben derim ki evet sen bunu istiyorsun ve bunun yönünde ticaret yapıyorsun, işte e, bir takım kendini geliştirdiğin hareketlerde bulunuyorsun. Neden olmuyor? Başkalarında olurken sende neden işlemiyor? Evet belli ki diyoruz e, kalp ve nefis senin bilincinle istediğinin tam tersi olması gerektiğine inanıyor. Burada şuradaki nefisteki zanlar kalp aracılığıyla bedendeki e, hücrelere öyle bir yayılıyor, öyle bir frekans ve titreşimle bizi donatıyor ki biz o istediğimiz şeyle uyumlanıp ya onu elde ediyoruz ya da tamamıyla uyumsuz bir şekilde ondan e, bir hayli uzaklaşıyoruz. İşte bir insanı çok seviyoruz, onunla birlikte olmak istiyoruz, bir türlü olmuyor. Belli ki frekans ve titreşimin uyumlu değil, uygun değil. E, çünkü kişi frekansı ve titreşimi uyumlu olan kişilerle bir arada olabiliyor arkadaşlar bu arada. Bazen karşınıza çok kötü insanlar çıkıyor. Aa işte hayatımı mahvetti. Belli ki sen e, nefsindeki e, o negatif zanlarla o kişiyle uyumluydun. Evet görüntüde sen bilincin yükseksin, ahlaklısın, erdemlisin, düşüncelisin ama bilinç dışı alanda edindiğin e, enerjiler e, Aynı frekansta çalışmanıza sebebiyet veriyor ve siz o kişiyi hayatınıza çekiyorsunuz. Böyle daha iyi anlayabiliriz. Ee, o da onun da işte diyelim ki işte titreşimi e, düşük, e, senin de bir şekilde düşük. Sen onun yaptığı kötü şeyleri yapmasan da sen de başka bir alanda ve zamanda e, belki negatif bir e, hal içerisindesin. Ancak bu hal e, illa bedensel olarak deneyimlenmiyor olabilir arkadaşlar. Bazen kalp aracılığıyla deneyimleniyor burası.